Mesela Ahmet Davutoğlu çocuksu temizliğe sahip bir insan.
Maşallah.
O mesela ideal bir Müslüman olarak gösterilebilir.
İnşallah.
Vicdanıyla, merhametiyle, kibarlığıyla. Hiç hanımların aleyhine bir ifadesini gördünüz mü?
Yok, görmedik. Evet.
Hiç kalitenin, güzelliğin aleyhine bir ifadesini gördünüz mü?
Görmedik.
Elinden geldiği kadar derli toplu, mesela bakımlı gezmeye dikkat ediyor ki acayip yorulan bir insan.
Evet.
Arı gibi de çalışkan.
Maşallah.
Başkası olsa Allah'ın iflahı kesilir yani. Sabahın erkeninden kalkıyor, bak akşam gece geç vakitlere kadar arı gibi çalışıyor. Allah rızası için. Malı yok, mülkü yok, hiçbir şey yok ya. Hiçbir şey yok.
Evet. Maşallah.
Ya o haklı olarak da bütün Türkiye seviyor yani.
Mehdi'yi de bekliyorum demiş hocam.
Evet, onun öyle güzel bir yönü var.
Maşallah.
Ben Mehdi'yi bekliyorum dedi.
Evet.
İnşallah.
Evet.
Maşallah.
O yüzden Cenab-ı Allah onu Mehdiyet'in nuruyla sardı.
Evet. İnşallah.
Allah bir koruma altına aldı. Ve katımızdan bir sevimlilik verdik diyor Cenab-ı Allah.
Maşallah. Evet.
Allah katından bir sevimlilik verdi. Bütün millet seviyor ya. Bir siyasetçi böyle bir siyasetçi olmaz.
Evet.
Yani milletin epey bir bölümü karşı çıkar siyasetçiye. Ama bak bu mübarek insanda herkeste bir sevgi oluştu.
Oldu evet.
Çünkü mazlum, masum yani.
Evet.
Fakat gereksiz bazen telaş ediyor benim gördüğüm. Yani o uslubuna yansıyor. Ya muhatap olma adamlarla. Ya, pislikle muhatap olma. Sen onu millete bırak. Millet gereğini yapar. İlimle, irfanla, akılla, değil mi? Kanun hukuk yapar.
İnşallah.
Tabii iyi niyetle yapıyor.